Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, yavruların e, altındaki kuş kumunu veya talaşı kaç günde bir değiştirmem gerek? Bakımları nasıl olur? Konumuz bu arkadaşlar. Yavru bakımı nasıl olur? Konu bu. Yavru bakımı arkadaşlar, öncelikle kuşunuz yumurtada yatıyorsa hiç altını falan temizlemeyin. Ya pire olmayacak bu bir. Bit pire olmayacak da. E, peki kışın zaten bit pire yüzde seksen görünmez. Ya yüzde yüz diyemiyorum çünkü belli olmuyor. Çok pis bu işi yapanlar da var. O da olabilir de yani kışın olmaz. Onu söyleyeyim ben. Benim kümesimde olmuyor yani. Neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane dişimiz var burada sadece. Sadece tek olduğu için bu kuşu alacağım. Bunun üzerinde deneyeceğim. Bu kuşun arkadaşlar her gün taze suyunu koyuyorsunuz. Her gün mamasını iki günde bir, daha doğrusu her gün demiyorum, iki günde bir mamasını veriyorsunuz. Bu kuşa yani öncelikle yatırımımız dişiye ve eşine olmalıdır. Her zaman söylerim. Önce bu hayvanlara mama vereceksiniz ki bunlar da gidip yavruya kussun. Yavruya versin yani. Kalamar kemiği falan zaten bunlar yaşaması için arkadaşlar. Bunları anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu yuvalık şu an pek pis değil arkadaşlar. Bu tanecikler kedi kumundan dolayı kaynaklanıyor. Pislik tanecikleri. Öncelikle arkadaşlar yavrularımızı Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu ben yemliğime koyarım her zaman. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Yemliğime koydum. üç orada var. üç burada. Toplamda yedi yavru arkadaşlar. Bilezik de var bunlarda. Şimdi arkadaşlar bu pisliğini öncelikle dökeceğim. Önce pisliği dökelim. Arkadaşlar pisliğini döktük. Görmüş olduğunuz gibi kedi kumu arkadaşlar. Kedi kumunu koyduk. Bazı arkadaşlarım talaş koyabilir. Koyabilir arkadaşlar, siz bilirsiniz. Ama ben bunun daha temiz olduğunu düşünüyorum. Bundan koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi kursaklar dolu. Ben hemen yavruları koyuyorum arkadaşlar. Dönüş yapacağım. Şimdi arkadaşlar yavrularımızı koyduk. Sıra neydi? Sıra bunları alıp yuvasına koymak değil arkadaşlar. Öncelikle sıramız dalları. Dalları arkadaşlar bu hayvanların vitamin ihtiyacını karşılar ve dişi yani yuvalıktan daha şey yapar, daha çıkmaz. Şöyle hemen bir dal dalları şöyle koyuyorum. Dişimiz geliyor, bunu yiyor ve kuşlarımıza kusuyor arkadaşlar. Daha da proteinine bakmış oluyoruz. Bu yavruya mesela fazla bakılmamış.
Neyse yine de kursağında olduğu için hiç ellemeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları böyle bu şekilde koydum. Yavru da hatta kafasını vuruyor şu an. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedi kumu. Şu kedi kumu otuz beş kırk liraya falan bulabilirsiniz. otuz liraya da bulabilirsiniz. Kalitenin kalite. Yavrularım maşallah yedi tane yavrumuz var burada. İnşallah hepsini büyütebiliriz. İnşallah hepsinin tüyü kadar ömrü olur. Hemen bunları yerine koyuyorum arkadaşlar. Yuvalığımızı koyduk arkadaşlar. Dişimiz de orada gördüğünüz gibi. Mamasını verin. Kalamar kemiğine, gaga taşına, suyunu, yemini, taze yemini. Altını temizleyin. Dediklerimi yaparsanız arkadaşlar olumlu sonuç alırsınız. Hemen dişimiz beslemeye geçti galiba. Dışarıya kaçtı şimdi. Öyle yani arkadaşlar. Kuşunuz böyle girip hemen bakacaktır, gördüğünüz gibi girdi. Hepsini aynı şekilde temizliğini falan özen göstertirseniz. Şu an besliyor bakın. Dişimiz şu an besliyor. Siz görmüyorsunuz da arkadaşlar ben net görüyorum. Dişimiz şu an beslemeye başladı. Öyle yani arkadaşlar. Muhabbet kuşlarını üretmek dediğim gibi biraz zor. Biraz bakım isteyen kuşlar. Suyunu falan günlük vermeniz gerekiyor. Öyle yani arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım inşallah beğenirseniz devamı gelir. Dediğim gibi arkadaşlar bir bilgi birikim olsun diye siz de bana tavsiyeler falan önerebilirsiniz yani. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bol üretimler, bol hobiler. Haydi Allah'a emanet arkadaşlar.